Teyzem çok haklı.
Değil mi teyze?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hesap çekilişi yapacağım.
Yeter.
Umarım videoyu like alıp kanalıma abone olursunuz. Çekiliş şartları arkadaşlar. Bu Sandy'li hesabı çekiliş yapmam için çekiliş şartları 1. Kanala abone ol. 2. Bildirimler aç. 3. Videoya like at. Ve 4. Yorumlara katılıyorum yaz. Ama eğer abone olmadıysan, like atmadıysan, bildirimleri açmadıysan boş boşuna katılıyorum yazma. Ya, yoksa yorum yoksa. Hatta karakterlerimi göstereyim. Karakterlerimi, 22 karakterim var. Sadece bu karakterler çıkmadı.
Hamilesin.
Gizemli yok ama çıkarırız yani.
8 haftalık
Hatta bir el atalım arkadaşlar, bir el.
Nasıl dayandın bu zamana kadar bana?
So tired.
Evet arkadaşlar, geldik.
Ne yapacaksın? Aldıracak mısın? Doğuracak mısın?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada yani videoyu like atın, bildirimler için kanala abone olun. Bir de yorumlara katılıyorum yazın. Eğer abone olmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız, like atmadıysanız boş boşuna katılıyorum yazmayın. Yok saymam. Çünkü aboneliklere bakacağım.
Doğuracak mı?
Pardon arkadaşlar, internet kastı.
Gideceğim iyisi olmasın. Gidecek yer
Evet arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bildirimleri açmanız, kanala abone olmanız ve videoya like atmanız lazım. Bir de yorumlara katılıyorum yazmanız lazım. Eğer abone olmadıysanız, like atmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız boş boşuna yoruma katılıyorum yazmayın. Yoksa nah alırım yani. Yani kusura bakmayın. Onu ben söyleyeyim. Bu arada internet kasıyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, senin hesap böyle bir el daha atalım.
Ne bakıyorsun anne bana öyle?
So tired.
Niye anne, niye ben anlamıyorum ki? Görevin değil mi?
Evet arkadaşlar. Biz şu salak şeyi yapmamız lazım da. Salak seli. Salak şeli. Her neyse oynayalım. Hadi ama ya.
Anne, sen mi yaptın? Evet, mis gibi yumurta koyuyor. Öyle mi?
Hemen şunları alalım da düşmanla tek tek yapalım arkadaşlar.
Böyle.
Tamam, zaten güçlü olan benim. O yüzden sıkıntı yok.
Nap time.
Tamam, yendik.
Did I do something?
Sandy
Yay! Woohoo!
arkadaşlar Sandy <laughs> arkadaşlar Sandy sevinçten havaya uçacak ya. O kadar sevindik Sandy.
İnşallah evlat bilememiş.
Bir de El Primo ile oynayalım. El Primo.
Düşünmüştük. Ama ara sıra böyle geliyormuş denetçiler işte, ne yapalım?
Evet arkadaşlar, El Primo ile maça girelim.
Metin'in ailesi, şimdi Kibrit. Farkındaysan hayatının ilk beşinde yok Metin. Ama bunun
Bunlar benim canım, kusura bakma.
Kocam çok
Tamam, şu Rico yanımıza gelsin.
Sakin ol. Tövbe etti kızım.
Tera.
Papatyalarını böyle atıyorsun ortaya. Hı? İlla gönlünü tutmak için mi yapıyorsun?
Face the fury!
İzlemek için
Arkadaşlar Poco benden korktuğu için Poco ile hiç uğraşamıyorum.
The show must go on.
Her neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu hesap böyle. Yani Sandy ile hesap çekilişi yapıyorum. Çekilişe katılmak için sadece kanala abone ol, bildirimler aç, like at, yorumlara katılıyorum yaz. Eğer like atmadıysan, abone olmadıysan, bildirimleri açmadıysan nah hesabı alırsın. O yüzden boş boşuna abone falan olmadıysan katılıyorum yazma. Nah veririm sana, anladın mı? Tamam, şimdi bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Yani kanala abone olun yani. Yok adamı sinir ediyorsunuz. Siz de olmuyorsunuz. Yani yok çalacağım bilmem ne. Hile falan yok. Tamam, hile falan yok. Bu hesap çekiliştir. Çekiliş günü çarşamba günü saat 8 gibi açıklanacaktır arkadaşlar. Ama çekilişi kazanan kişi bana e-postasını vermek zorunda. Abi e-postasını bana vermek zorunda. Eğer e-postasını bana vermezse yani hesabını hiç giriş yapamam. Ve bu hesabı o hesabı hayatta aktaramam, o yüzden arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.